Siz bostan korkuluğu musunuz? Vallahi ne diyeyim, zat-ı muhteremlere bostan korkuluğu bile demekten haya ediyorum. Çünkü o korkuluğunda caydırıcı bir özelliği var ve öneme sahipliği var. Ama Diyarbakır Stadyumu'nun zeminiyle alakalı ilgili ve yetkili zevat noktasında hiçbir şey yok. Manzara orta yerde. Mevcut duruma futbol sahası demeye bin şahit lazım. Zemin çökmüş, çimler sararıp tükenmiş. Bostan mı, patates tarlası mı belli değil. Saha ucube bir halde. Köyün merası gibi. İnekler otlasa belki faydalı olur, çimler yeşerirdi. Sordum işin uzmanlarına, rezaletler zincirine sebebiyet veren bu durum neden kaynaklı diye. Verdikleri yanıt özetle şu oldu. Çim, saha ve zemin çok hassas ve bir o kadar da özel uzmanlık isteyen bir alandır. Sahanın bakıma, korunup kullanma ihtiyacı her kişinin işi değil. Yani ehil ve liyakatli kişilerin elinde olması lazım. Halk deyimiyle bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Ama gel gör ki Diyarbakır Stadyumu bakımsızlıktan harap vaziyette tarla olmuş. Rüyasında çimi görmeyen ya da gördüğünde bu nedir diyene sahayı teslim ederseniz. İşte ortaya böylesi vahim ve korkunç bir tuzak arenası çıkar. Soruyorum zat-ı muhteremlere, yüz milyonlarca lira para harcanan, Avrupa standartında inşa edilen stadyumun futbol sahasının geldiği durumun nedeni nedir biri açıklasın. Yanıt verecek olan elbette ki Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü. Öyle ya, o sahada top oynayan, futbol takımlarından her sezon yüklü miktarda para alan kendileri. Ticari bir işletme ve sorumluluk sahibi. Lakin her mevzuda oldukları gibi futbol ya da spor tartışıldığında özellikle olumsuzluklarla alakalı bir tekini dahi bulmak mümkün değil, ortada yoklar. Futbol sahası adına görüntüler rezillikler içeriyor. Koca stadyuma yakışmadığı gibi kentte de yakışmıyor. Diyarbakır Spor ve Amed Spor'un müsabakalarına ev sahipliği yapan saha, futbolcular için de büyük bir risk teşkil ediyor. Sakatlıklara davetiye çıkarır cinsten bir durum var. Mevsim yaz. Peki kışı bu saha nasıl geçirecek ya da futbol maçlarını nasıl ev sahipliği yapacak? Asıl önemli olan ve risk teşkil eden bir mevzuda Kasım ayı içerisinde oynanacak olan Türkiye-İskoçya milli maçı. Malum karşılaşma bu sahada olacak. Peki maç nasıl oynatılacak? O güne kadar zemin iyileştirme adına bir ivme kazandırılır mı bilmem. Eğer saha hazır hale getirilmezse önce Türkiye'ye, ardından da uluslararası arenaya karşı Diyarbakır'ın imajı yerle yeksan olur. Rezilliğin de rezilliği, ayıbın da ayıbını yaşamış oluruz. Hasılı kelam iş bilmezler ve liyakatsizler bu tablonun sorumlusudur. Bu utanç tablosunun hesabının sorulması lazım. Bu memleketi babalarının çiftliği olarak görerek görevlerini yapmayanların yanına kâr bırakılmamalı.
Kentin ilgili ve yetkilileri, siyasi zevatı dahil olmak üzere spor taban birlikleri artık misyon yüklenmeleri gerekir. Kemal Bey'in hali nice olur. Konuşuluyor. Masa her an içinde alabilir. Kazan fokur diyor. Özellikle de ittifak mı, işbirliği mi, uzlaşı mı noktasındaki adı konulamayan gelgitler ve buna mukabil masadaki liderlerin saflarındaki netsizlik. Yani kimin ne istediği meçhul. Kaldı ki aynı durum halk nezdinde de giderek altılı masaya dair güvensizlik derecesinin yükselmesi. Doğrusu her şeyi bir tarafa bırakıp Kemal Bey'e odaklanırsak, eğer ki Cumhurbaşkanlığı adaylığı noktasında kürsüye çıkan kendisi olmazsa, hele ki bunca gayrete, çabaya, söylem ve eyleme, içten ve dıştan organize edilen taraftar organizasyonlarına rağmen kendisine karar kılınmazsa vay ki vay haline. İnanın ki Cumhurbaşkanı Erdoğan karşısında seçim yarışını kaybetmekten daha vahim, daha beterin beteri bir hezimet atmosferiyle yıkıma uğrar. Bırakın karizma, liderlik, CHP Genel Başkanlığı, evdeki otoritesi dahi yerle yeksan olmuş halde tüm kaleleri kaybetmiş olur. İlerlemiş yaşı bunu kaldırır mı, kalbi direnç gösterir mi? Zor. Çok ama çok hazin bir viraj var hali hazırda Kemal Bey'in önünde. Beklenti şu, İnşallah direksiyonu kırmaz ve inşallah virajda bir başkası çıkmaz ki çıkarsa kafa kafaya gelinir. Sonuç mevtasız olmaz. Aman ha aman. Ama bir yol var. O da tali yol. Çıkışta şu. Ne demişlerdi aday kriterlerine ilişkin? O kişi feragat etmesini bilmeli. Ki de feragatta malum olası seçim kazanımı sonrasında güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönüş noktasındaki ilk adıma şart koşulmuştu. İşte buradan kurtarabilir Kemal Bey kendini. Nefsime hakim oldum, feragat ediyorum, çekilir. Bu çıkış eldeki birçok kalenin kaptırılmasını önler ama siyasi kariyerinin çok ama çok yüksek kalınlıkta çizik atmış olunur ki işte o da ayrı bir arızayı durumu ikmale getiriyor. Denilmez mi yahu 60 bin seçmen varken altının kuyruğuna takılmışsın. İki uçlu değnek misali. Dünün sosyalistleri bugünün emperyalistleri. Ne yazık ki öyle. Yarım asır öncesine kadar solcularımız Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne odaklı politika sergiledi. Tavırları SSCB'ye odaklıydı. Çünkü komünizmin genelde dine, özelde İslam'a düşmandı. İşte bizim solcularımız da sosyalizmi savunuyorlardı. Ki o dönemlerde kıçlarında ABD kotu, ceplerinde ise faşizmi üreten Marlboro sigarası vardı. Dönemin konjonktürüne göre de gerek siyasi ve gerekse de ekonomik yönde olası bir kaçışta istikamet Avrupa'ydı. Ki Varşova Paktı ülkelerine gidenlerin de yası çok cüziydi.
Peki şimdi SSCB'den çekilip ABD'ci oldular. Sebebi mucibesi ne dersiniz? Öyle ya, Ruslar yani Varşova Paktı, SSCB yekün şekilde dine döndüler, inancı önemsediler ve de İslam'a karşı düşmanlık yapmak, beslemek, yasaklar getirme gibi hallerden kendilerini çektiler. Peki solcularımızın kıçlarını örten kotların sahibi ABD ve Avrupa'ya eğilim neden yükseldi? Çünkü bizim sosyalistlerimiz, solcularımız gördüler ki ABD ve Avrupa İslam düşmanlığını belledi. Hasım kesilip İslamofobi üzerinden dehşet saçıyor. İşte bundan dolayı bizim solcularımız ABD'de ve Avrupa yanlısı haşinleri oldular. Solculuk ve sosyalizmin özünde yatan etken inanç düşmanlığı değil mi? Yoksa Vahdettin'i düşman belleyip Yunanistan'ı sevgi besleyen solcular ürerler miydi? Günün sözü, nasıl kafa sayısı kadar düşünce varsa kalp sayısı kadar sevgi çeşidi vardır.